Merhaba arkadaşlarım. Güzel bir pazar sabahından herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte laboratuvarımda yumuşatıcı karıştıracağız. Ama hangi yumuşatıcıları karıştıracağız? Şakayık Baharı Bingo Soft'un ve Yumoş Badem Özü ve Kiraz Çiçeği. Şimdi bunun İngilizcesini söyleyeyim sizler için. Almond Extract and Cherry Blossom. Peony. Bunların ikisiyle birlikte Lenor'un pembe yumuşatıcısının bir benzer kokusunu yaratacağım arkadaşlar. %100 aynı kokuyu yaratacağımı sizlere söylemiyorum. Tahminimce %60 aynı kokuyu yakalayacağıma inanıyorum. %60 olarak. Tabii ki de %100 yakalayamam çünkü onların söylemedikleri bazı sırları da var. Her firmanın kendine ait söylemediği sırları olur. Her zamanki gibi yarım, şöyle bir bakayım. Şimdi şunu da ekledim üzerine. Birazcık daha şundan ekleyeyim. Tamam. Şimdi bunu boş bir şişeye, içi boş. Şunları kapatalım.
Şöyle tamamen güzel karışmalarını istediğim için bir kere daha yapıyorum. Bu Bingo'nun kapaklarına da ayrıca gıcığı, hiç güzel durmuyor. Şöyle bakın. Bakın. Sinir bozucu gerçekten. Gördüğünüz gibi Frühlingsgarten Local with local products. Evet sevgili izleyicilerim, umarım yaptığım karışımı beğenirsiniz. Bugün sizler için yerel ürünlerimle Lenor'un pembe yumuşatıcısının bir taklidini yaptım. Ve güzel koktuğuna eminim. Karıştırırken daha burnuma güzel bir koku geldi. Gerçekten farklı ve hoş bir koku. Ve kış aylarına daha iyi gideceğine inanıyorum.
Sert bir kokuyla tatlımsı böyle yumuşak bir kokunun karışımı gibi. O şakayık hissediliyor böyle, o sert şakayık kokusu alabiliyorum. Bir yandan da kiraz çiçeği ve bademin verdiği o güzel kokuyu alabiliyorum. Evet arkadaşlarım, bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videolarımı beğendiyseniz beğenme butonuna tıklayabilirsiniz. Beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarımı paylaşabilirsiniz. Herkese mutlu pazarlar diliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.